Of ya, çok iyi uyumuş. Bakayım saate. Ne, saat 1 mi lan? Oğlum Ensar uyan lan Ensar.
Ya oğlum ne oldu?
Uyan. Saat 1. Bugün okul var oğlum bugün.
Oğlum okulun ilk günü koş koş. Ramazan'ın ikinci günü.
Koş koş koş.
Oğlum şunu çok yemek istiyorum ya.
Oğlum ben de ya.
Bakayım. Lan oğlum yemek kalmamış.
Dur oğlum ben alıp geleyim mi?
Okuldan geldiğimizde yeriz.
Tamam ben alıp geliyorum.
Hemen al, hemen al.
Tamam. Şuradan döneceğiz. Yok lan yanlış gidiyoruz, geri gel. <clears throat> Of ya, hemen almam lazım. Of, bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Çok güzel bir gün. Okul da başladı artık. Of, online'dan yapmıyoruz ya. Ne güzel online'dan yapıyorduk. Neyse. Şuraya park edeyim. Oradan da alır eşyaları falan çıkarım. Şöyle koş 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 koş. Şuradan ben torbayı alayım. Hop şöyle. Alırım ya sonra elimde taşıyayım biraz. Şundan da alayım. Doritos al. Ensar sever. Şöyle alayım lan. Hop şöyle alayım. Bir tane de elma alayım. Şöyle tatlısından. Bir de muz. Pizza da iyi gider ya, ondan da alayım. <laughs> Pizza şöyle aldım. Şuradan dondurma da alayım. Ensar'ın en sevdiği. Ben sevmiyorum da. Koş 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 koş. Şuradan süt alayım, sonra da çıkayım ya. Artık çok uzun sürmesin. Aa, çikolatasını da alacaktık. Dur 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 dur. Heh, tamam. Abi bu kaç TL? Abi bunlar kaç TL? 20 TL mi? Tamam abi ben şöyle alayım. Şöyle şunları şuna doldurayım. Hop tamam. Şöyle gideyim abi ben. Ah, bugün de alışveriş yaptık. Çıkak artık. Şöyle. Çıkayım şuradan. Şöyle gideyim. Lan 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 lan.
Hemen
Aa.
kaç lan kaç. Mal öldü. Lan kaç.
Aa.
Allah. Buna ne oldu ya? Bir arayayım şunu. Lan ulaşılamıyor diyor. Ne oldu buna ya? Neredeydi araya? Ya buradaydı. Bu çocuğa ne oldu ya? Niye ulaşılamıyor? Ne oldu ya? Yine ne oldu? Hiçbir şey yok burada. Lan burada şeyin telefonu var. Lan. Berk'in telefonu var. Hastaneye geldim. Nerede ya? Doktor doktor ha.
Efendim.
Burada Berk diye birisi var mı?
Evet, en son yerde şu an ameliyat ettiler ve bekliyoruz sonucu.
Nasıl iyi mi? Öldü mü? Bir şey söyleyin.
Durumu çok iyi değil. Yani çok iyi denilemeyecek durumda.
Ya öldü mü ya?
Şöyle bir şey diyeyim. Çok üzüleceksiniz ama ve lakin çok özür dilerim bir de. Galiba hastayı kaybettik.
Ne diyorsunuz ya? Sadece o vardı ya annem babam öldükten beri.
Nasıl öldü diyorsanız araba kazasında ölmüş. İsterseniz şuradan görüntülere bakabilirsiniz.
Bakayım. Bu adam vurup kaçmış, onu yakalayın ya.
Ha, zaten biz polislere ihbar ettik. Onu bir 5 güne 3 güne falan bulurlar.
Tamam, bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Ölmüş ya. Bir şey diyeceğim, ben bunu kendim gömebilir miyim?
Gömebilirsiniz.
Şöyle alayım da of. Ne oldu ya? Of. Onu bulacaklarmış. Okulda arkadaşlar falan ne dinler. Atayım şunu şöyle. Of.
Of ya, hala ezik çocuklar gelmiyor ya.
Burası galiba.
Ezik çocuk gelse de dövsem.
Hocam okul ne zaman başlayacak?
Ha, okul birazdan başlar. Sen şuraya gel ve gel. Gel, geç şuraya. Sen yeni çocuk musun lan?
Evet, ne oldu ki?
Oğlum al şu yumruğu. Pat! Al lan, al lan, al lan.
Aa, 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 vurma, aa, vurma, aa.
Al lan. Şuradan uzaklaşın o zaman.
Aha, seni herkes seviyor.
Ezik ezik. Sonunda be.
Sen yeni çocuk.
Yardım et.
Eziği ben dövdüm de.
Git lan buradan.
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Burada çok dövülecek insan var da neyse. Şurada azıcık oturayım. Bir.
Ha ha, seni kimse sevmiyor ezik çocuk.
Aa, dalga geçme ya.
Tam istediğim de oldu. Geç lan, zil çalacak, sen burada ne yatıyorsun lan?
Ya ne dalga geçiyorsunuz ya?
Geç lan. Geç. Yeni çocukmuş. Öğretmen geliyor lan, susun susun. Öğretmen geliyor. Yoksa döverim ha. Merhaba çocuklar, bu soruyu kim yapacak?
Hocam ben yine geldim de bilmiyorum da fazla. Öğretir misiniz?
Ha, tamam, sana öğretirim ben. <clears throat> Kim yapmak ister bu soruyu?
Hocam bunun sonucu bu. Doğru mu?
Bakayım. Evet çocuğum, doğru.
Yanlış yazdım da.
Evet çocuğum, doğru.
Tamam. Aa, kafadan salladım.
Evet, bu soruyu yapmak isteyen parmak kaldırabilir. Öğretmenim ben öğretmenim. Tamam çocuğum, geç tahtaya.
Yap yap.
Öğretmenim bu soru...
Hayır. Yapamaz.
Oğlum sorunun cevabı ne? Sorunun cevabı ne?
6 6 6.
6 mı? Tamam. Öğretmenim 3 artı 3 kaç lan, unuttum lan.
6 6 6 yapsana şunu ya.
Bunun cevabı 7 öğretmenim. Geç yerine çocuğum.
Ama
Yanlış. Oğlum ne? Ya ne dedin oğlum? Duyamadım ben seni ya.
6 dedim ya.
Dışarıda döveceğim seni. Bekle oğlum sen. Evet çocuklar, teneffüsünüzde çaldı, çıkabilirsiniz.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin oğlum. Teneffüste çaldı zaten.
Of, kaç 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 kaç
Sen burada bekle. Tamam mı? Ben geleceğim.
Ne var lan?
Lan oğlum. Sen niye bana yanlış cevap veriyorsun lan?
Yanlış vermedim, 6 dedim, 6 dedim, duymadın ya.
7 dedin lan. Ben o zaman duyamamış olamam. Ben okulun en şey çocuğuyum bak.
Ya duyamadın ya, vurma.
Gel, gel lan buraya. Gel lan, gel, gel, gel. Pat. Lan.
Bak vurma.
Gel.
Aa.
Pat. Lan.
Zil çalıyor, zil çalıyor. Koş koş koş.
Şuna da bir vuramadım ya. Of.
Ama bu sorunun cevabını ben de yapayım.
Evet çocuklar, şimdi kim kalkmak ister?
Hocam bu.
Ben kalkmak istiyorum.
Tamam, geç bu soruyu yap kızım.
Hı? Ha.
2.
Aferin kızım, bu çok zor bir soruydu ve sen bu soruyu yapabildin. Geç yerine. Sana matematikten 100 vereceğim.
Nasıl bildin ya? Of. Çok zor.
Nasıl bildi lan bunu ya? Evet çocuklar, teneffüsünüz çaldı, çıkabilirsiniz.
Zaten çok zor.
Çıkayım şuradan. Şurada biraz.
Nasıl çözdün o soruyu?
Zekamla.
Oğlum sen yine mi buradasın lan?
İstediğim gibi gezerim. Burası herkesin okulu değil mi ya?
Oğlum sus lan. Oğlum lan al şu tokadı lan.
Ha, sen al lan bu tokadı.
Aa! Aa!
Nasıl duydum lan ben bunu?
Aa! Lan oğlum sen biteceksin lan.
Ama parası göstermiyor. Sus ya.
Git lan buradan. Eğer ayağa kalkarsam seni burada döverim lan.
Oğlum kaç. Burada oturayım ben.
Şunları izleyeyim.
Niye geldin?
Canım istiyor.
Allah Allah. Yanında dolaşarak.
Oğlum bir şey diyeceğim. Gel buraya, gel gel gel. Sen milletin kızlarıyla dolaşmaya utanmıyor musun lan?
Sana ne ya?
Şimdi buradan defol, yoksa seni döverim.
Ya az önce dövdüm zaten, neyin havası?
Lan git. Ha, teneffüs çalıyor. <clears throat> Okula gidelim de.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Değil mi?
Adın ne?
Esma.
Beraber dolaşalım mı?
Olur.
Teneffüste birazdan çalar, ben okulda bekleyeyim. Ha, çalıyor çalıyor, tamam, çıkma saat.
Beraber eve gidelim. Gel.
Olur.
Oğlum siz bittiniz lan, bekleyin oğlum siz. Bir.
Gel gezelim.
Bir.
Bir şey diyeceğim. Evin nerede, oraya gidelim. Burada mı? Senin evin burası mı?
Evet, şu mor ev.
Gidelim o zaman, gel. Bir şey diyeceğim. Bana matematikte çalıştırsana biraz.
Tamam, olur.
Evin de güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Bir.
Bir şey diyeceğim. Bugün seninle kalabilir miyim matematiğe çalıştırmam için?
Olur.
Tam yatağın nerede?
Gel şurada. Bu senin odan. Lan o oda benim. Diğer oda senin.
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ramazan'ın 3. gününde videosunu gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.